Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce kent genelinde torbacı diye tabir edilen sokak satıcılarının yakalanmasına yönelik Kayapınar, Yenişehir, Sur ilçelerinde ve Bağlar Batı Kent Boş Arazi Tren Rayları bölgesinde Bağlar İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleriyle koordineli olarak uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yaptıkları tespit edilen şüphelilerle ilgili çalışma yapıldı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma çerçevesinde on yedi Ocak iki bin yirmi üç tarihinde toplam on sekiz farklı adreste yirmi dokuz şüpheliye operasyon gerçekleştirildi. Operasyon çerçevesinde iki adet ruhsatsız tabanca, bir adet ruhsatsız av tüfeği ve çok sayıda satışa hazır vaziyette narkotik madde ele geçirildi. Yapılan operasyonel çalışmalar sonucu haklarında uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçundan işlem yapılan ve on dokuz yirmi Ocak iki bin yirmi üç tarihinde adli mercilere sevk edilen üç şüphelinin adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığı, yirmi dört şüphelinin ise tutuklandığı öğrenildi.